Hoş geldiniz. Ülkemizdeki ve dünyadaki önemli gelişmeleri sizlere aktaracağız. Oruç Reis'in görev süresinin 10 Eylül'de tamamlanacağı biliniyor ve bu Navtex süresinin 25 Eylül'e kadar uzatılması bekleniyor. Araştırmaların Meis ve Rodos adaları kara sularına dayanacağı da aktarılmış. Evet, Abdullah Ağar, yani terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar çok ilginç bir görüntü paylaşmış ve şöyle bir not düşmüş: ancak bir ayı başını bu kadar derde sokabilir. Mehmetçiğin üst bölgelerinden biri vukuat yok, kendi kendine başarmış. Görüntülere baktığımızda gerçekten de çok ilginç. Oraya nasıl tırmanmış biz de hayret ettik. Evet, İtalyan havacılık sitesi ITML Radar her gün Ege'de olanları paylaşmaya devam ediyor. Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait insansız hava araçlarının ve SİHA'larının Adalar Denizi'nde, yani Ege üzerindeki uçuşlarını arttırarak sürdürdüğünü belirtmiş ITML Radar sitesi. Ekranda bununla ilgili radar görüntülerini görüyorsunuz. SİHA'larımızın sürekli uçtuğunu, defalarca tur attığını radar sitesinden görüyoruz. Evet, Türkiye devleti olarak güçlü olmak zorundayız çünkü zalimlerin hakkından biz geleceğiz. Gürcistan, Polonya, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nin katılacağı Noble Partner 2020 tatbikatı için askeri araçlar Gürcistan'a giriş yapmaya başlamış. Benzer şekilde Ermenistan'da da Rusya ile Ermenistan'ın tatbikatı yaptığı konuşuluyor. Evet, bizi de ilgilendiren bir gelişmeden bahsedeyim. Avustralya'nın tercihi Güney Kore'nin K9 Thunder obüsü oldu. Mühimmat ikmal aracı da tedarik edilecek. Bugüne kadar 2400'den fazla K9 ve K10 sistemi üretilmişti. Bunun bizle ilgisi ne derseniz, Türkiye'nin kullandığı T-155 fırtına obüsleri de K9 Thunder obüsü üzerinde geliştirilerek lisans altında üretilmişti. Avustralya'nın aldığı tanklarda silah yönetim sisteminin de Aselsan olacağı resmi sitede açıklanmış, ekranda görüyorsunuz. Evet, bugün Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar, NATO Askeri Komite Başkanı Orgeneral Stuart Peach ile bugün bakanlıkta bir görüşme gerçekleştirecek. Görüşmenin NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in Türkiye ve Yunanistan arasındaki teknik görüşmelerin başlamasına yönelik açıklamaların ardından gerçekleşmesi önem taşıyor. Vladimir Aryev'den bir paylaşım gelmiş. Bu kişi kimdir? Bu kişi Rusya'da çalışan bir gazeteci. Wagner'lerin İstanbul uçuşu biletlerini yayınlamış kendisi. Görüyorsunuz, bilindik bir Rus Wagner grubu Belarus'ta yakalanmış. Ardından Rusya'ya tekrardan iade edilmişti. Bununla ilgili zaten daha önce özel bir haber yapmıştık. O yüzden tekrardan girmeye gerek yok. Belçika eski Dışişleri Bakanı'ndan açıklama gelmiş. Parlamentoya Yunanistan'a destek için Doğu Akdeniz'e bir savaş gemisi göndermeyi teklif etmiş. Rusya, Irak'a yeni Pantsir S-1 hava savunma sistemlerini teslim etmiş. Bilindiği gibi daha önce SİHA'larımız tarafından vurulamaz denilen Pantsirler çok kez vurulmuş. Modernize edilen Pantsir hava savunma sistemi ise Libya'da Cufra'da vurulmuştu. Ardından Rusya'nın tekrardan bir modernize işlemi gerçekleştirildiği açıklanıyor. Bilindiği gibi Amerikan Hint savunma uzmanı Blake Herzinger yaptığı açıklamada Pantsirlerin Türk SİHA'larından korunabileceği tek yer Rusya'da yapılan askeri geçiş törenleri şeklinde Pantsirlerle alay etmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin güçlü müttefiği Irak'a yaptırım uygulaması beklenmiyor şeklinde de dalga geçilmiş. Bilindiği gibi Biz Rusya'dan S-400 alınca hemen yaptırım tehdidi ama Irak alınca herhangi bir tehdit yok. Bu yüzden bu espri yapılmış. Yunan medyasına göre Almanya, Türkiye ve Yunanistan arasındaki sorunların çözümü için tarafları Lahey'e gitme konusunda Almanya ikna etmeye çalışıyormuş. Belarus, Minsk'te olaylar durmuyor. Devlet Başkanı Lukashenko'yu korumaya giden Cumhurbaşkanlığı Sarayı önündeki askerler basına servis edilmiş. Evet, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi merkezli Simerini gazetesinde Fransa Rafale uçaklarının BAF üssündeki daimi varlığını istiyor başlıklı haberinde Fransa ve Güney Kıbrıs'ın Fransa'nın hava üssündeki daimi mevcudiyetine ilişkin konuyu yüksek düzeyde görüştüğünü ve bu görüşmelerin olumlu geçtiğini yazmış. Yine Yunan Kalkınma Bakanı da harekete geçirme adımları Yunan ordusunun savaşa hazırlık seviyesinde keskin bir artışa yol açtı ve Yunanistan'ı birçok kişinin düşündüğünden daha çok bir savaş senaryosuna hazırladı şeklinde bir açıklama yapmış. Türk donanmasına ait denizaltıları ile ilgili bir analiz hesabında bir paylaşım yapılmış. Bu yapılan paylaşımı sizlere aktaracağız. Türk donanması denizaltıları gelen torpidolara karşı hem aktif hem de pasif koruma suitlerine sahip dünyanın ilk denizaltılarından biridir. Yunan donanması denizaltılarının gelen torpidolara karşı aktif veya pasif koruma sistemi yoktur. Türk denizciler de yerli torpidolara sahiptir. Yerli torpido arzı Türk Deniz Kuvvetleri'nin Yunan donanması gibi yeniden ikmal sorunları yaşamadan doyma saldırılarına girişebileceği anlamına gelir şeklinde önemli bir paylaşım, önemli bir değerlendirme yapılmış. Evet dostlar, dün sizlere Pakistan Savunma Günü olduğunu aktarmış ve İmran Han'ın mesajını okumuştuk. Hindistan tarafından işgal edilen Ladakh ve Keşmir bölgelerinde Pakistan bayrağı balonla havaya uçuruldu. Bunun üzerine terörist Hint makamları dava açarak soruşturma başlatmış. Bilindiği gibi Keşmir'de Hindistan her geçen gün Pakistanlıları öldürmeye ve yaralamaya devam ediyor. Oradaki insanlara karşı büyük zulüm yapıldığını söyleyebiliriz. Hint işgali altındaki özellikle Keşmir bölgesinde. Türk donanmasının birinci yerli deniz varlığı Roketsan Atmaca sadece Türk anakarasının güvenliği içinde yerleştirilen mobil bataryalar Yunan fırkateynlerini ana limanda ve Ege Denizi'nde imha etmeye yeterlidir bilindiği gibi. Bunun dışında Bitlis Sey'de dün düzenlenen operasyonda turuncu kategoride örgütün kadın yapılanmasında sorumlu Rohani Dersim Kod adlı Özlem Atsak ile gri kategorideki Rıdvan Er Yılmaz etkisiz hale getirildiği açıklaması yapılmış. Libya'daki Ruslar görüntülenmiş, el işaretleri gösterge niteliğindedir şeklinde de not düşürmüş. Bilindiği gibi Rus Wagner grubu Libya'yı karıştırmaya devam ediyor. Bunun dışında ilginç bir haber gelmiş. Amerika Birleşik Devletleri menşeli düşünce kuruluşu Stratejik ve Uluslararası Çalışmalar Merkezi'nin aktardığına göre Kuzey Kore'deki bir tersaneye ait uydu görüntüsünü ekranda görüyorsunuz.
Denizaltıdan fırlatılan orta menzilli bir balistik füzenin testine yönelik hazırlıkların yapıldığı iddiaları da destekleyen nitelikte fotoğraflar paylaşılmış. ABD'li düşünce kuruluşu Kuzey Kore'nin Sinpo tersanesine ait görüntülerinin güvenli bir tekne havzasındaki birkaç gemiyi gösterdiğini söyledi. Bunlardan biri daha önce denizde su altında bir test gerçekleştirmek için kullanılan platformlara benziyor yorumu da yapılmış. Yine C4 Defense'in haberine göre Kuzey Kore geçen Ekim ayında dış tehditleri kontrol altına alma ve kendi savunmasını güçlendirme çabalarının bir parçası olarak denizden bir balistik füze testini başarıyla gerçekleştirdiğini açıklamıştı. ABD Dışişleri Bakanlığı ve Pentagon'dan herhangi bir yorum gelmedi bununla ilgili. Evet dostlar, şunu da açıklamadan geçmeyelim. Videonun başında sizlere Navtex süresinin uzatılacağını ve Rodos ile Meis adasına yeni bir Navtex beklendiğini aktarmıştık. Neden böyle diyoruz? Çünkü Oruç Reis'in son ilan edilen Navtex sahasında kablo döşeme işlemi neredeyse son noktaya geldi. Sahanın taranmasından sonra muhtemelen Rodos ve Meis arasına yakın bir konumda yeni Navtex ilan edilecek. Zaten ekranda da bölgeyi görüyorsunuz. Ömer Seyfettin'in kitabından Fransızlarla ilgili bir bölüm sizlere okuyacağım. Ömer Seyfettin bilindiği gibi askeri bir yazardır. İstiklal Savaşı'nda birçok cephede savaşmış. Filistin cephesinde olan hatırasını yazdığı eserinden bir kısmı sizlere aktaracağım. Almanların yenilmesiyle savaş bitmiş, müzakere imzalanmıştı. Filistin'den çekiliyorduk. Birkaç arkadaş subayla karşı tarafın subaylarıyla çekilmiş yerini görüşmek için görüşmeye gittik. Karşı tarafta Fransız üniformalı bir subay bana sık sık bakıyor, gözünü benden ayırmıyordu. Ben buna bir mana veremiyordum. Fransız subay yerinden kalkıp bana doğru geldi ve "Nasılsın Ömer Seyfettin?" dedi. "Beni nereden tanıyorsun? Ben bir yüzbaşıyım, öyle tanınacak kadar üst düzey bir kumandan da değilim" dedim. "Ömer, ben seninle İstanbul'da askeri lisede beraber okudum. Ben falancayım" deyince hayretler içinde baktım, hatırladım. Hep dini, Kur'an'ı eleştiren, Osmanlı'yı devamlı kötüleyen, vatan, bayrak sevgisi olmayan bir öğrenciydi. Ama yine de Fransız subay olması da normal değildi. Peki nasıl böyle oldun dedim. Dedi ki ne zaman bir savaş olsa Türkler galip gelse içimde üzüntü oluyordu. Türkler kaybetse, zarar görse içimde bir sevinç oluyordu. Çoğu zaman kendimi ayıplıyor, neden böyleyim diyordum. Bir gün anneme ısrarla bunun sebebini sordum. Dayanamayacağım, anlatayım dedi. İstanbul Hastanesi'nde görevli bir Fransız doktor vardı. Hastaneye gidip gelirken onunla birlikte oldum ve sen o Fransız doktorun oğlusun. Babanın bundan haberi olmadı, şimdi sen öğrendin dedi. Zaten babam zannettiğim çoktan ölmüştü. O hastaneye gittim. Şu tarihte burada çalışmış, şimdi Fransa'ya dönmüş olan şu isimli doktorun adresi var mı dedim. Adresi verdiler. Fransa'ya gittim. Babamı buldum. Olanları, annemin sözlerini söyledim. Her şeyi unutmadım. Anneni gerçekten sevmiştim dedi bana ve beni kabul edip nüfusuna yazdırdı. Fransız okullarında eğitimimi tamamladım ve gördüğün gibi bir Fransız subay olarak karşındayım Ömer Seyfettin dedi.